Merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün sizlerle birlikte Survival Games'te arkadaşlar. Survival Games'te kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Kiyot Biome serverindeyim. Ay pardon, haritasındayım. Arkadaşlar umarım doğru söylemişimdir. Çünkü Talha'yla birlikte ilk şeyi premiumlu videoyu burada çekmiştik. Galiba. Ben de harita geldi. Dedim hemen go video. Hop, iyi, şu an armorumuz güzel. Vuracak bir şeyler de çıkarsa güzel olur. Şöyle keşke ben rota belirleyebilseydim ya. Rotam olsaymış keşke. Rotasız Minecraft çok kötü. Buradan gideceğim ama inşallah buradan bir yerlere çıkılıyordur. Abi hiçbir rota yok ki. Rezalet. Oha, çabuk acıktım çabuk. Lan hiçbir yerde chest yok mu? Üf, abi. Yapma bunu bana. Şurada vardı bir tane. Şunun için. Lan. Şurada bak. Şurada. Bir de şurada mı var? Bir yerde vardı ama. Şurada işte. Tamam. Oh be, işte aradığım şeyler. Oh, acık. Acıkmaya da ama yetmeyecek bu bize. Vuracak bir... Aa, yetti lan. Vuracak bir şey de çıkardık. Bu benim için çok güzel oldu. Şurada mı ne vardı? Aynen. Tamam. Şu an iyi gidiyoruz yani. Hamurumuz da iyi. Bir chest plate'imiz olsa kafalık iyi. Kaskımız. Demir. Hoppa, burada yok muydu? Ya, konu da yok. Konu. Konu olsa onunla ilgili konuşacağım. İşte arkadaşlar MCSG'de de videolar gelecek. Ama o MCSG zor ya. Orada video çıkarmak çok zor. Şöyle. Tamam. Bildiğiniz üzere arkadaşlar dün SG Heroes videosu attım. Hayır. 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 Hayır bebeğim. Hayır. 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 Ölmeyeyim. Oh be. Kestik adamı. Kestik adamı. Biraz şey yaparak. Şöyle. Şunu şöyle koy. Demir çıktı. Golden Apple var. Golden Apple. Tamam. Demir falan çıksa güzel olur. Abi adam var ya, öleceğiz sandım, korktum. 8 kişi, 8 kişi kalmışız. Şurada var mıdır chest? Varmış. Demir çıkmadı.
Şöyle tamam. Demir falan çıkarsa aklınızda olsun, buraya geleceğiz. İşte SG Heroes'a başladım arkadaşlar. Dün attım. Final deathmatch'ine kadar kaldım. Yani bugün de atabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum, duruma göre. Eğer zamanım olursa atacağım. Ben şu an nereye gidiyorum? Ortaya. Doğru, helikopterin olduğu yer ortaydı. Taş kılıç var lan. Ben niye Iron baltayla dolaşıyorum ki? Abi orta çok değişik gidiyor lan. Default pack'teyim. Almamışlar chest'i. Vay iyi güzel. Şöyle. Ben chestlere bakacağım. Chestleri bazen almıyorlar arkadaşlar. Bunu yapmıştık. Bu da güzel oluyor. Bu. Tamam. Şimdi biz biraz kumun şurada bir yerlerde saray falan vardı. Geçen de şuralarda falan gitmiştim ben. Orayı şimdi hatırladım. Şurada Diamond kılıçla mı ne dalmıştık. Dalayla. Abi gelmemişlerdir inşallah buraya. Çünkü buradan da iyi şeyler çıkıyor. Burada bir sürü adam falan kesmiştim şu evin içinde. <clears throat> Buraya gelmemişlerdir ya. Hop şuradan. Yes. Buraya gelmedilerse buraya da gitme. Nereye gitmemişlerdir? Şuraya bakalım. Bunun içinde var mıydı ya? Unuttum. Vardı galiba. Buraya gelmişler. Hem de bayağı item boşaltmış buraya. Bana lazım. Orada demir mi görüyorum yoksa balta? Tamam, bana orada lazım bir şey yok. Tamam, ben buradan çıkıyorum. İlk chest'e bakacağım ben yine de. Evet, almamışlar. Allah Allah. Orada bir sürü şey vardı. Demek ki burayı görmemiş adam. Şimdi sol tarafa gideceğim. Şuradaki şeye de bakacağım hemen. Chest'e alınmış abi. No. No. Ben bakacağım yine, ne olur ne olmaz ya. Belki bıraktığı chest vardır. Zaten durumumuz iyi. Deathmatch başlıyor. Video da çıktı beyler. Video çıktı. Şuralarda var mıydı? Şurada vardı. Hı? Şurada vardı. Açamıyor muyuz? Açtım. Ama bir bok çıkmadı. Şimdi biraz envanter düzen envanter. Şunu şöyle koyalım. Hatta bunu çıkartıp bunu koyalım. Golden Apple'ımız da var. Hadi bakalım. İnşallah alırız oyunu. Oho. Öbür durumu. Şuna ben team olmak istiyorum. Taktik amaçlı ya da şuna.
PQ. Hemen yiyeceğim. Şu Golden Apple'ı da ben yemek istiyorum arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Clean up çıkmak için. Şuna ben team olsam. Gel team olak. Fuck. Fuck. Dikkatli olmamız lazım. Senin ağzını sıçarım. Amcık. Abi atacağım bu videoyu da ölsem. Ve abi bana niye targetlanıyor? Gel işte şey yapak diyorum. Targetlanıyorum demişim. Siktirin yavşağı. Ya vallahi işte yine zehirleniyorum. Ne oluyor bana bu zehirlenmekten ya? Arkada clean up'a geldi. Gel buraya. Hadi. Gel bakayım buraya. Oha. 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 Kaç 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 kaç. Ya yuh be. Abi. Lag var çok pis ya. O zaman arkadaşlar bu videoyu atacağım. Kim yendi? Evet. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay.